Uzun süre ayakta duranlar için egzersiz önerileri. Parmak ucuna yükselme. Bir yerden destek alarak parmak uçlarına yükselin ve beş saniye bekleyin. on kez tekrarlayın. Kalf esnetme. Parmak uçlarınızı bir yükseltinin üstüne yerleştirin. Bir yerden destek alarak dizi bükmeden öne doğru hafif eğilin. Hamstring esnetme, omurga mobilizasyonu. Ayaktayken elleri tavana uzatıp esneyin. Kolları yavaşça aşağıya indirirken başınızdan başlayarak yavaşça her omuru teker teker hareket ettirir gibi öne doğru eğilin. En sonda ayak parmaklarına uzanmaya çalışıp arka bacağınızı esnetin. beş saniye bekleyin, on kez tekrarlayın. Abdominal esnetme, omurga mobilizasyonu. Elleri belinize yerleştirin ve geriye doğru esneyin. beş saniye bekleyin, on kez tekrarlayın.